Ee, Erhan burada mı?
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum.
Erhan hoş geldin. Ee, oylamaya tabi değildir.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, rica ettik, kırmadı, geldi sağ olsun. Bir performans da Erhan'dan alacağız. Erhan, kamera açabilir misin?
Eee, kameram ne yazık ki yok internet altyapısından dolayı. Eee, Elazığ depreminden sonra bu altyapı daha bozuldu ne yazık ki, kusura bakmayın o yüzden.
Ah.
Anladım, yok estağfurullah. O zaman ekrana puan durumunu getirelim. Erhan, senden de e, şarkını alalım.
Öncelikle şarkıya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Eee, sözü müziğin bana ait olduğu bir şarkı. Eee, şarkılar hikâyeleriyle yaşar. Eee, ben on iki yaşından beri tekerlekli sandalye üzerinde hayatımı geçiriyorum. Eee, ve bu sözler, eee, şarkının içindeki sözler bugüne kadar, eee, bize karşı kul- kullanılan sözler, eee, ve bize olan bakış açısı biraz.
Ah canım.
Eee, bu yüzden, eee, şarkıyı daha çok hissedeceğinizi düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Eyvallah, hoş geldin, iyi ki geldin Erhan. Sendeyiz, seni dinliyoruz.
Her sabah aynı hüzünle uyanıyorum. Her sabah güneş biraz daha karanlık doğuyor. İçimde bir acı göğsümü deliyor. Her sabah ölüyorum sen yanımda olmayınca. İçimde bir acı göğsümü deliyor. Her sabah ölüyorum sen yanımda olmayınca. Geçer diyorlar, biter diyorlar, alışırsın yüzün güler diyorlar. Yalan söylüyorlar, geçer diyorlar, biter diyorlar, alışırsın yüzün güler diyorlar. Yalan. Sen geçmiyorsun, bulutlar geçiyor, günler geçiyor.
Aylar geçiyor, saklı şarkılar geçiyor, anonim şiirler geçiyor, her şeyden bir parça. Sen geçmiyorsun geçer diyorlar, biter diyorlar, alışırsın yüzün güler diyorlar, yalan söylüyorlar geçer diyorlar, biter diyorlar, alışırsın yüzün güler diyorlar, yalan. Çok teşekkürler.
Erhan, e, ağzına sağlık. Yani e, bu kadar duyguyu geçirebilmen de apayrı bir yetenek. Sesinin ve bestenin yanı sıra yani e, yaptığın şey çok ayrı bir... Burada bütün chat'i yirmi bin kişiyi farklı bir dünyaya taşıdın, farklı bir duyguya e, büründürdün. Çok teşekkür ediyorum.
E, çok teşekkür ederim. E, öncelikle çok kısa bir şeyler daha demek istiyorum.
Yani
Önümüz üç Aralık.
evet tabii.
E, engellilerin yanında olma günü. Ben sizden böyle bir destek de bekliyorum. Özellikle tekerlekli sandalye almak için bir yayın yapabilirsiniz. Sadece bir kardeş önerisi benden.
Tabii ki.
E, gerçekten bize farklı bakılıyor ama biz engelliler her şeyi yapabiliriz. Her şeyi başarabiliriz. Şu an belki izleyen arkadaşlarım da vardır. Ben e, hastalığımdan dolayı gitarı dahi tutamazken şu an gitar çalıp ders verebiliyorum. Kendi sözlerimi yazıyorum. E, ve bu şarkıdan sonra ben T R T'ye davet edilmiştim iki bin on beş yılında. E, lütfen vazgeçmeyin. E, lütfen siz de o arkadaşlara bakarken onları vazgeçirmeyin. Bizi kazanın. Bizim tek istediğimiz bu. Biz kazanırsak, kazanırsak başarabiliyoruz. Herkese bunu söylemek istiyorum. Gerçekten burada olmak çok güzel. E, çok teşekkür ederim.
Erhan'ım ağzına sağlık, e, eline sağlık. Aynı zamanda bu pozitif e, yorumuna ve motivasyon konuşmana, konuşmandan dolayı da çok teşekkür ediyoruz. E, sağ ol, bizi kırmadın, geldin burada e, hem bir besteni e, seslendirdin hem de çok güzel mesajlar verdin. Çok teşekkür ediyoruz. E, bu konuda alakalı da e, buradaki insanlar zaten sonuçta e, buraya geldiler. Tabii ki yayın ama sonuçta beraber olmak için geldiler. E, sağ olsun kırmadılar Cem abi, Kartal abi, Kemal aynı şekilde. Bu konuda da emin ol her zaman e, desteğimizi tam gaz elimizden ne geliyorsa. Yani şimdi bazen şöyle bir şey olabiliyor.
Bazen e, normal bir yetişkin bir birey bile bazen fark edemeyebiliyor. Evet, bu da bizim hatamız tabii ki ama e, belki bir ufak bir hareketimiz, belki ufak bir hatamız e, dış dünyaya karşı illaki olabiliyor. İnsanız sonuçta. E, bu şekilde senin gibi koca yürekli insanların bazen de bizi böyle sallaması gerekiyor yani en azından bir farkındalık oluşturması için. Instagram adresini de chatten paylaşalım abi Erhan'ın.
Evet, Instagram ve YouTube üzerinden beni takip edebilirsiniz.
Evet.
Destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol e, Erhan'cığım.
Helal olsun, ağzına yüreğine sağlık.
Görüşmek üzere. Helal olsun sana. Görüşmek üzere. Eyvallah.
Ağzına sağlık kardeşim.
Erhan gerçekten
Çok teşekkürler. Ben de, eee, sizleri alkışlıyorum. Gerçekten, eee, yani bugün çok güzel bir program. Dediğim gibi ben bunları her konuda görmek istiyorum. üç Aralık'ta geliyor. Eee, çok işe yarayacağını düşünüyorum. Tabii ki benimki bir kardeş önerisi. Eee, sizlerle sizlerle konuşabilmek çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Aynı şekilde seninle de tanışmak çok güzel oldu. Ee, geldiğin, bizi kırmadığın için ekstra teşekkür ediyorum.
Eee, ben Erhan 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 iyi geceler kardeşim, iyi bak kendine.
İyi geceler diliyorum, iyi yayınlar.
Eee, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum Erhan'a. Bence bu hayatta en önemli olan, eee, özellik, insan özelliği kendini ifade edebilmek. Eee, sen yaşadığın zorluklarla zorlukları yaptığın müzikle çok güzel ifade edebiliyorsun. Bu çok büyük şans senin için. Eee, buna
E, yani ben çok şey söylemek isterdim ama vaktimiz dar olduğu için çok tutmak istemiyorum. Eee, yani ben çok çabalıyorum. Ne kadar sürer bilmiyorum. Eee, ama ben başarmadan bu dünyadan gitmeyeceğim. Bir kişinin kalbine bile dokunsam bu bana yetecektir yani.
Evet, aynen. A aynen öyle. A aynen öyle. Böyle devam et. Iıı, ııı, ifade edebilmen çok kıymetli bir şey. Bunu sonuna kadar kullan ve bu senin için en büyük motivasyon zaten. Hepimiz için öyle. Hepimizin farklı motivasyonları var. Eee, asla yılma, devam. Bence harikasın. Sesin, müziğin, besten, bakışın çok güzel.
Aynen.
Yeter ki
Son olarak yüzünüz düşsün istemiyorum. Eee, benim kameram var bu arada, sizden kamera da istemiyorum. <chuckles> Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Evet, eee Bu güzel bir haber oldu falan diye böyle Çağrı <unintelligible> bir anda
Ee, <laughs> bu fena bir haber olmadı tabii falan diyormuşum. Yok, işin şakası bir yana. Ee, şimdi burada bu kadar kişinin önünde bazı şeyleri açık açık konuşmanın çok bir anlamı da yok zaten. Ee, ama e, seninle özelden de konuşmamız var. Ee, aynı zamanda mesaj kutum da açık. Ee, istediğin zaman herhangi bir yardım edebileceğimi düşündüğün her konuda ben en azından kendi adıma destek verebileceğimi çok net bir şekilde söyleyebilirim Erhan'cığım.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Ee, buradaki arkadaşlarım da aynı şekilde tanı, hepsini tanıdığım için onlar için de aynı şekilde kefil olabileceğimi de söyleyebilirim. Ee, bunu yayınlardan sonra e, tekrar konuşalım.
İnşallah.
Tamam mı?
Hoşça kalın, iyi yayınlar tekrardan. Yüzünüz lütfen düşmesin.
Görüşmek.
Bana bir tebessüm gönderin, ben de kapatayım.
Yok, yüzümüz düşmedi. Aks, aksine daha güzel oldu Erhan. Çok sağ ol.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Teşekkürler.
Tekrar görüşmek üzere.
Ağzına sağlık.
Evet.
Kral.
Çok güzel. Beste çok güzeldi. Ee, evet.
Gerçekten güzel ama hakikaten, eee, çok güzeldi yani. Ben